Sizce liderler nasıl kokuyor? Başarılarının arkasındaki faktörlerden bir tanesi de parfüm tercihleri olabilir mi? Gelin teknoloji ve siyaset liderlerinin nasıl koktuklarına birlikte bakalım. Listemizin ilk sırasında Oracle'ın kurucusu Larry Ellison var. Kendisi Creed Aventus parfümünü tercih ediyor. Tercih ettiği bu güçlü ve karizmatik parfüm onun lüks ve etkileyici tarzını yansıtıyor. Ananas, bergamot, siyah frenk üzümü, elma, paçuli, yasemin, misk, meşe yosunu ve vanilya aromasındaki bu parfüm onun lüks ve etkileyici tarzını yansıtıyor. Parfümün yüz mililitresi dört yüz otuz beş dolar. İkinci sırada Google'un kurucusu Larry Page var. Kendisi Dior Homme'u tercih ediyor. Larry Page'in tercih ettiği bu modern ve sofistike parfüm onun yenilikçi ve zarif tarzını yansıtıyor. İris, kehribar, vetiver, deri ve patchouli notalarına sahip bu parfümün yüz mililitresi yüz elli dolar. Müteveffa Steve Jobs'ın tercih ettiği parfüm ise Issey Miyake idi. Steve Jobs'ın tercih ettiği bu ferah ve zarif parfüm onun minimalist ve sofistike tarzını yansıtıyordu. Issey Miyake, yuzu, bergamot, limon, tarhun, lotus, zambak, frezya, sedir, sandal ağacı ve misk notalarını taşıyor. yüz mililitresi yüz dolar civarında. Günümüzün en popüler simalarından biri olan Elon Musk Burnt Hair tercih ediyor. İsmi tuhaf gelebilir ama kendisinin Boring Company aracılığıyla sunmuş olduğu özel bir parfüm. Resmi olarak açıklanmamış olsa da yanmış saç kokusu olarak tanımlanıyor. elli mililitresi yüz dolara satılıyor. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, Tom Ford'un Black Orchid kullanıyor. Jeff Bezos'un tercih ettiği bu lüks ve gizemli parfüm onun sofistike tarzını yansıtıyor. Siyah orkide, patchouli, tütsü, ylang ve siyah trüf notalarına sahip olan parfümün elli mililitresi yüz elli dolar. Geldik siyasi liderlere. Sıralamada Rusya Devlet Başkanı Putin var. Putin üç farklı parfüm kullanıyor. Birincisi Arpège Tsar. Lavanta, bergamot, ardıç güçlü klasik bir aroma sunuyor. Amouage Goldman ise yasemin, sandal ağacı ve gül içerikleriyle daha oryantal bir parfüm. Leaders Number One, Putin'e ithafen özel üretilmiş limon, misk ve sedir notaları içeriyor. Ve geldik en çok konuşulan kişiye, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump. Success by Trump, kişniş, zencefil ve misk notalarıyla iş dünyasındaki başarıyı temsil ediyor. Empire by Trump, elma, tonka fasulyesi ve amber aromasına sahip. Geçtiğimiz sene seçim kampanyasında ise Fight isimli bir parfüm çıkardı. Parfümün notalarını bilmiyoruz ama başarıyı ve yenilmezliği sembol ettiğini söylüyor. Peki siz parfüm olarak neyi tercih ediyorsunuz ve bu parfümlerden bildikleriniz var mı? Gelin yorumlarda bunu tartışalım.